Yanlış korkunç mezarı seçersen ölürsün oynuyoruz. Burada birbirinden farklı mezarlar var. Hepsine girip hayatta kalmaya çalışacağız.
Şuna baksana baba, Hulk mezarda yatıyor.
Evet oğlum, hepsi yatıyor mezarında. Şimdi onların mezarına gireceğiz. Öncelikle Bebek Sonic'in mezarına girelim. Gel buraya. Ana Bebek Sonic neredesin la?
Çıktı karşımıza, neredesin?
O ses ne ne lan? Ana zombi baba küçük zombi. Ne işiniz var lan?
Ana o ne lan?
Baba baksana, Bebek Sonic çocukları kaçırmış.
Evet. Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır.
Bildirimleri açanlar da e, Süpermen'dir.
Yorum atan da örümcek adamdır.
Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob.
Onun için abone olup like atmayı unutmayalım.
<laughs> O çocukları kurtaramayacaksınız.
Görürsün sen, geliyoruz yanına. Ana Nurilla.
Oha, sandığı açtım, kapı açılıyor.
Oğlum sandığı açık tut. Ee, şimdi burada bir sandık daha var.
Tut öyle baba, tut, bırakma sakın. Ya geldim ben de.
Aferin sana. Ana oğlum. Şimdi ne yapacağız?
Ben sol taraftan gideceğim, sen de sağ taraftan git.
Ana iyi be, tamam. Şimdi burayı atladım.
Devam et baba.
Ah, tamamdır, geldim işte. Ana arkadaşlar, şuradaki sandığı görüyor musunuz? Ana şimdi onu açacağım. O ne öyle ne yazıyor burada? İkinci kapı şifresi mi?
Bende de birinci kapı şifresi var.
Ne şifre?
yüz elli dokuz.
İkincisi ise yedi yüz elli üç. yüz elli dokuz, yedi yüz elli üç. Ana kapı açıldı.
Ana burada da parkur var.
Ana bu bir numaralı parkur. Haydi oğlum, bu kolaymış. Burada da iki var arkadaşlar. Şimdi burayı da geçeceğiz. Anda görüyorsunuz.
Üçe geldik.
Evet. Ana bunlar epey bir zorlaşmaya başladı. Ana tut.
Son anda yakaladım valla.
Oğlum valla sen olmasaydın gittiydim. Şimdi de anda burayı da yaptık arkadaşlar.
O ne lan? Ne oluyor lan? Ana!
Aa, Bebek Sonic kan olduğun yerde.
Aa, siz göreceksiniz. Göreceksiniz. O çocukları kurtaramayacaksınız. Zombi baba küçük zombi yok edeceğim sizi.
Anne baba durdur şunu.
Ana bu çok güçlü.
Hayır. Aa, ittirmesenize. Lan ittirmesenize oğlum. Aa!
Ana bebek Sonic'i attık vallahi aşağı.
Lan sizler çocukları rahat bırakın la.
Bırakmayacağız da onları atacağız lava. Oğlum şu şalter ne işe yarıyor la, bassana.
Ne bileyim de bastım lan oluyor.
Aa! Ana hırsızları vallahi attık. Ana oğlum çekil kenara. Dur bir dakika. Tekrar açtım. Ana çocuklar iyi misiniz?
Bir şey yapmadılar değil mi sizi?
Abi son anda geldiniz ya, az kalsın düşecektik lava. Korkmayın çocuklar, kurtardık sizi. Hadi oğlum mezardan çıkalım. Ulan bebek Sonic çocuklardan ne istedin ne? Neyse ki son anda kurtardık. Şimdi de Squid Game'in mezarına atlıyoruz arkadaşlar.
Geliyorum ben de.
Ana bu ne la böyle? Benzin çıktı. Oğlum o ne?
Motora benzin koyacağız.
Evet. Sen karşıdaki rampayı gördün mü?
Oo, motorlarla uçacağız karşıya.
Dur la dur, beni bekle. Anne anne acelem var. Aha da geliyorum işte. Oğlum bas gaza. Vuhu. Oğlum tekrar geliyorum. Vuhu.
Başardın baba.
Evet başardım. Ana o ne lan?
Oha bunlar çarpışan araba.
Kimse buraya ulaşamaz, anladınız mı?
Squid Game kızı oydu baba.
Oğlum atla. Onu durdurmalıyız.
Geliyoruz, bekle bizi. Uaa!
Ana zombiler.
Çocuklar bizden silah alın.
Ana silah. Benden de mermi.
Aa, sizin işinizi bitireceğim, göreceksiniz.
Baba saldır.
Hayır, bu olamaz. Aa, ulan zombiler, sizin işinizi daha önce bitirmeliydim. Hayır.
Saldırmaya devam et baba.
Beni yenemeyeceksiniz asla.
Görürsün sen şimdi Squid Game kızı.
Aa!
Ana Squid Game kızını yendik. Ana burada gizli bir kapı var. Aha da çıkış düğmesi oğlum gel. Oh be vallahi çıktık.
Şu silah ve benzini at baba.
Eh, attım oğlum. Aha da şimdi sırada Hulk'un mezarı var.
Lan ne oluyor?
Gelin lan buraya. Gelin. <laughs> Kimse Hulk'u yenemez.
Baba küçük okları durdur. Baba kılıç buldum, çekiyor oradan.
Oğlum saldır.
Alın lan sizi, kimsiniz oğlum lan siz?
<laughs> Ana hepsini yendim mi la?
Bunlardan şalter düştü.
Oğlum şu kapıyı aç.
Ana ne var ne oldu öyle?
Ana bu görünmezlik iksiri.
Ben anladım baba, şimdi görünmez olup işlerine karışacağız.
Evet, sesini çıkartma. Ana kimse bizi göremiyor, biz görünmeziz. O ne lan öyle?
Gizli kapı.
O neydi lan öyle? O neydi? Yakalayın onları.
Kapat kapıyı.
Lan ne oluyor? Lan görünmezliğimiz bitti son anda. Neyse en azından kurtulduk.
Sandığa bak baba, o ne jetpack çıktı.
Ana şimdi uçma zamanı.
Şu demir kapıyı görüyor musun baba?
Evet, bu sandıklarda birinde galiba şalter var. O şalteri bulmalıyız arkadaşlar kapıyı açabilmemiz için ama hiçbir yerde şalter yok. Dur bakayım şurada mı?
Burada baba, buldum.
Hadi oğlum aç.
O da ne lan öyle? Aa!
Aa, Hulk içeride baba.
Oğlum jetpack'i çıkar la. Ana o ne lan?
Lan siz buraya nasıl geldiniz? Aa, gününüzü göstereceğim size.
Saldır baba. Ana saldırıyorum ama lan işlemiyor ki buna hiçbir şey.
Baba orada bir boşluk var.
Ana silah çıktı, Allah sana Hulk.
Hayır. Aa! Aa, bittiniz ulan siz.
Asıl sen bittin lan keltoş.
Aa, size keltoşu şimdi göstermez miyim lan ben? Aa, kimse o yenemez.
Eh, yendik onu. Oğlum çık şuradan. Oh be, kurtulduk ondan da.
Şimdi korkunç yaratığın mezarına gireceğiz.
Evet, şu jetpack'i çıkart oğlum. Ana onu da şuraya attım arkadaşlar.
Aa!
Ana o ne lan?
Lan bu nasıl bir şey la böyle? Ne dönüyor lan?
Ana ben de geldim lan. Ana burada da bir cam daha var ana.
Aa, o neydi la?
Oğlum şuradan bir zırh al. Dur bir dakika, şöyle şunu kuşanacağım arkadaşlar.
Bana da kala kala inek zırhı kaldı.
Oğlum seni ineğiyle ne yapacağız? Dur şimdi vagonunu koy.
Koydum işte hadi.
La bekle.
Herobrine.
Ana Herobrine gerçekmiş. Lan ne oluyor? Aa, lan kaldım burada.
Buraya gel baba, buraya.
Ha, ne oldu demin öyle?
Kimse buraya gelemez. Aa!
Anne oğlum sandığı
Lan korkunç yaratık teslim ol.
Ben size gününüzü göstereceğim. Aa, o silahı bırakın hemen.
Ana bu ne yapıyor?
Kaçmaya çalışıyor baba, tut onu.
Hayır. Beni kimse tutamayacak. Göreceksiniz siz.
Asıl sen göreceksin geber.
Hayır. Aa!
Oh be, korkunç yaratığı yendik.
Evet oğlum yendik de buradan çıkmamız gerek. Anne burası cinli. Aç şu kapıyı.
Çıkış düğmesine bas.
Eh, bastım. Korkunç yaratığın mezarından da çıktık. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda yanlış korkunç mezarı seçersen ölürsün oynadık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.